Arkadaşlar merhaba. Bu videoda söz verdiğim gibi daha önce yaz aylarında yaptığım havaalanı gidiş dönüş yolculuğunu Ankara kış şartlarında tekrar yapacağım. Böylece gerçek kullanıcı deneyimi üzerinden yaz ve kış sürüşleri arasındaki tüketim farkını birlikte göreceğiz. Yaz aylarında toplam 82 kilometrelik yolculukta yol bilgisayarı 100 kilometrede 14,4 kW'lık bir tüketim göstermişti. Bakalım 2-3 derece hava sıcaklığında kış şartlarında tüketim nasıl olacak? Yola çıkmadan kaloriferi sonuna kadar açıyorum ve verimlilik bilgilerini sıfırlıyorum. 3 derece hava sıcaklığında yola koyuluyorum. Her zaman zorlu koşullarda test yapmayı seviyorum ve yolculuğun ilk 8 kilometrelik kısmı kalorifer kullanımı ve dik yokuş nedeniyle bataryayı ciddi şekilde tüketerek geçiyor. Haritacı gözüyle bakacak olursak görselde gördüğünüz üzere oldukça dik bir yokuş tırmanıyorum. Bu yokuşun ortalarında ortalama tüketim değerimiz 58 kW'a kadar çıktı ve bu kısa mesafede %3'lük bir batarya düşüşü yaşadık. Yolcularımı alacağım noktaya kadar 10 kilometre yol kat ettim. Bagajları ve yolcularımı alıp yola devam ediyorum. Bu arada bir önceki yaz testinde tek bavul ve tek yolcum vardı. Yani bu yolculukta iki yolcum ve iki bavulum olduğu için yaklaşık 90 kilo fazladan yük taşıyorum. Şimdi çıktığım yokuşu geri iniyorum. Bu yüzden ortalama tüketim değerim de düşmeye başladı. Güzergahın en çukur noktası olan Kızılay'a geldiğimde ortalamam 100 kilometrede 22,9 kW'a kadar düştü. Size oluşabilecek minimum menzili gösterebilmek için bu yolculuğun tamamında kaloriferi hiç kapatmayacağım. Koltuk ve direksiyon ısıtmalar da açık olacak ki en kötü senaryoyu yaşayalım. Yolculuğun bu kısmında hız sınırı 50 km ve akan trafikte orta şeritte saatte 65 km sabit hızla yarı otonom sürüşle ilerliyorum. Ardından hız sınırı 82 kilometreye çıkıyor ve ben de 85 km sabit hızla havaalanına varıyorum. 51 kilometrelik yolculuğumda ortalama tüketim değerim 100 kilometrede 21,8 kW oldu. Yolcularımı havaalanına bırakırken valiz verme, çekim ve vedalaşma derken yaklaşık 40 dakika geçti. Bu süre tüketime negatif yansıyacak çünkü hazır ısınmış olan batarya ve araç kabini bu süreçte soğudu. Araca bindiğimde tekrar ısınması için bataryaya yeniden ek yük binecek. Yani yaz aylarında yaptığım teste göre yine dezavantajlıyız. Gün ağarırken hava sıcaklığı 2 dereceye kadar düştü ve yine gelirken olduğu gibi 85 km sabit hızla yoluma devam ediyorum. Mümkün olduğunca yaz testindeki hızlarla sürmeye çalışıyorum ki yaz-kış farkını net şekilde görelim. Ayrıca bazı arkadaşlar yorumlarda bu testlerde düşük menzil göstermek için arada kaloriferi kapattığımı iddia ettikleri için videoyu hiç kesmiyorum.
Tamamını hızlandırarak yayınlıyorum ki kimsenin kafasında soru işareti kalmasın ve bilgiler tamamen şeffaf olsun. Evet, yolculuğumun bu bölümünde hiç istemediğim ve hesaba katmadığım bir durum oldu ve maalesef trafiğe takıldım. Oysa yolculuğun son kısmı inişli ve düz yollar olduğu için tüketimin düşeceği, daha ekonomik sürüş yapılabilecek bir bölgeydi. Tüketim değerim yolculuğun en düşük noktasında 20,5 kW'a kadar geriledi. Ancak dur kalk trafik rejenerasyon verimini olumsuz etkiledi. Bu da önceki yaz testine göre yaşadığım en büyük dezavantajlardan biri oldu. Günün ilerlemesiyle hava sıcaklığı 4 dereceye kadar çıktı. Gönül isterdi ki sıfırın altındaki sıcaklıklarda test yapayım ama Ankara kışı da bu kadar. Bu nedenle testi Ankara kış şartları olarak değerlendirebilirsiniz. Yaklaşık 40 dakikalık dur kalk trafikli sürüşün sonunda başlangıç noktamıza ulaştık. Toplam 82 kilometre yol yapmışız ve yolculuğumuz 2 saat 15 dakika sürmüş. Ortalama tüketimimiz ise 100 kilometrede 20,7 kW. Aslında trafiğe yakalanmasaydım rahatlıkla 19 kW'ın altına düşerdim. Tecrübeye sabit. Adaletli bir kıyaslama yapmak için önceki sürüşe göre yük fazlalığını, havaalanındaki bekleme süresini ve 40 dakikalık dur kalk trafik dezavantajını göz önünde bulundurarak tüketimimi 19 kW olarak değerlendirelim. Yani yazın 14,4 kW, kışın ise 19 kW yaktıysak yaklaşık %30'luk bir kış menzil kaybı öngörebiliriz. Maliyete gelecek olursak 100 kilometrede 20,7 kW tükettiysek 82 kilometrede yaklaşık 17 kW enerji harcamışız demektir. Ben şarjı evden yaptığım için kilowatt saat başına 3 TL'den hesapladığımda bu yolculuk yaklaşık 50 TL'ye, yani bir damacana su fiyatına gelmiş oldu. Menzil olarak bakarsak batarya kapasitesi 73,4 kW olduğuna göre bu sürüş güzergahı ve şartları yaklaşık 355 kilometrelik bir kış menzili sunmuş. Tabii ki bu menzil benim zorlayıcı test şartlarım için geçerli. Yolculuğun çoğunda aracı yarı otonom yerine daha uygun hızlarda manuel kullansaydım ve kaloriferi zaman zaman kapatarak daha ekonomik bir sürüş tercih etseydim bu menzil 400 kilometrelere kadar çıkabilirdi. Her zaman belirtiyorum, ben bir uzman ya da bilirkişi değilim. Tıpkı sizin gibi standart bir kullanıcıyım. Tecrübelerimi en şeffaf şekilde gerçek kullanıcı deneyimi olarak sizlere aktarmaya çalışıyorum. Eklenmesi gereken bir konu varsa mutlaka yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Yaz test videoma sağ üstte beliren linkten ulaşabilirsiniz. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Esen kalın arkadaşlar.